Selamlar. E, tüm gerçekleri anlatmaya devam ediyoruz inşallah. Reşat Halife'nin imanlılara bıraktığı bir mesaj üzerinden asıl mevzuyu anlatmaya çalışalım. Tanrı'ya iman edenler azınlığın azın, azınlığındadırlar. Hayatınızı vererek ve Tanrı için bir şehit olarak öldürülerek kendinizi ispatlamak zorunda olduğunuz eski zamanlarda değilsiniz. Neden? Çünkü rehberlik sürecindeyiz. Allah yolunda öldürülenler neredeler? Onlara ölüler demeyiniz. Onlar diridirler diyor Rabbimiz. Neredeler bunlar? Allah yolunda öldürülenler neredeler? Cevap: şu an yeryüzündeler. Rehberlik ediliyorlar ve onlara doğru yol gösteriliyor. Nasıl? Bu nasıl oluyor? Ağır mesajla. Yani tüm gerçeklerle bu gerçekleşiyor. İnsanlar şu an yanlış numara çeviriyorlar. Neden? Güzel bir hayat yaşadıklarını, işte Allah'ın emirlerini yerine getirmeye çalıştıklarını iddia ederek kurtulabileceklerini zannediyorlar. Boşuna. Tüm mevzu ağır mesaj. Konuyla bağlantılı olarak Reşat Halife'nin bir söylemini ve ayetleri paylaşıyorum.
Galibiyetin hem dünyada hem de ahirette elçilere ve imanlılara ait olduğunu gördünüz. İsa, Muhammed, Reşat bu dünyada galibiyet gördü mü? Görmediler. İmanlılar galibiyet gördü mü? Görmediler. Elçiler ve imanlılar dünyada galibiyet görmediler. Ama görecekler. Çünkü yeryüzündeler, ölmediler. Selamlar.